Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YAFEZ Efe Turk. Bugün sizlerle birlikte Nebulous nokta i o'nun üçüncü videosu ile karşınızdayım. Ben inat ettim arkadaşlar. Birinci olacağım çok rahat bir şekilde. Hiçbir zaman olamıyorum. Çıldıracağım. Ee, yani çıldıracağım. Çok az kaldı. Bir zaman sonra çıldıracağım. Bugün e, inşallah kazanmayı düşünüyorum. Yeter, gına geldi yani. E, sıkıldım artık yani. Bir birinci olalım değil mi? Değil mi arkadaşlar? Şöyle hemen oyunumuza başlayalım. Bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Çok video geliyor ama az abone var. Ne yapalım? Siz de ama lütfen abone olun. İzleyiciler like atıp abone olun. Evet. otuz üç level olmuşuz. Güzel. Kanes yürü gider misin? Yürü git buradan. Tensör gelecek. Şöyle. Selamünaleyküm. Lan abi adam ya yiyeceğim sandım ya. Taktik yapacaktım ama. Kusuya. Hedefim bir gün birinci olup insanlara kendimi öldürtmeyip takılmak. Videoyu on on iki dakika on üç dakika falan yapmayı düşünüyorum. Uzun bir video olabilir. Yani. Ama ben inat ettim. Gel hadi. Teşekkürler. Kaçabilirsin. Şöyle alalım buzu. Cepuz. Yürü git Cepuz. Victor sen onu ye. Hadi be. Ne yapacağımızı anladım. Yine konuşamıyorum ben arkadaşlar. Bir like atın da konuşayım. Abi son anda abi. Bir salise önce atsaydım şu an ölmüş olabilirdim. Yani bu da gelse yiyeceğim. Gel bakalım sizi bir yiyeyim. Ne bu da yiyeceğim gel. Divisör sen de gelsen şöyle. Ay Victor, Victor, Victor. Gel gel gel. Allah rızası. Gelin gelin gel gel gel. Hop işte budur. Ay Victor şanslısın. Ve birinciyiz. Şimdi herkesi yiyeceğiz. Tamamdır. Zaten e, ikincinin ben iki katıyım.
Şu yapısı şöyle bir direkt sen space atacağım. O atmayacağım. Kesinlikle atmayacağım. Çünkü burada ne oluyor? Savaş oluyor. Oha. Koma ve koma birinci olmuş. Aramızda da bayağı fark var. Bin var yani. Nerede koma? Koma bir gaza gelmiş. Burada bir android. Bir. Hadi tamam, seni saldım. Ama sen de ölürsün. Za. Hadi bak. Gel Matrix. Matrix gel bak. Sıyrılma filmindeki gibi gel. Bak bir tane yedim. Şöyle ikinci bir tane bir parça daha alsam. Keşke şu mavi yerine bir mor çıksaydı, şunu şu değil. Neyse. Çok da küçük değil arkadaşlar yani. Arkadaşlar bak, izleme alamıyoruz. Lütfen paylaşıp like atıp abone olun. Böyle olmuyor ama. Bu arada Capus'u gördüm. Maşallah iyi büyümüş yani. Helal olsun. O Johto da birinci şu an. Abi ne oluyor? Hadi bir Johto da bir parçalansın ben. Ben onu göreyim. Nereye attım ben onu? Vay babam vay. Yemek yemek ye ye ye. Ay işte bu. Birinciyle oturdum ben, rahat rahat bırakmam buradan. Hadi sen de öldün. Zorlama gel Agarius. Tamamdır. Tamam, ben artık kolay kolay salmam yani arkadaşlar. beş dakika olmuş. beş dakikada bu kadar büyüdük. Şimdi şuradan nasıl gideceğim ben buradan? Hocam hocam hayır. Şöyle kaçalım buradan, gidelim ortalara. Koma nerede? Onu merak ediyorum. Şu yem nereye? Komacık gel buraya. Burada maşallah komada hayvan gibi. Gel gel gel. Gel bana. Bana gel. Gel lan. Kim attı lan onu? Koma kaçıyor. Komayı yersem zaten ee, yok, imkansız yani. Ya sıkıştık şurada var ya, ben şunu.
Ha, koma ikiye böldü kendisini. Ben de onun bir parçasını aldım. Yani yarısını yemiş. Ben Cepus kaçacak. Giderim buradakileri yerim. Ama bak o bombayı almayın. Ay şu şeyleri yok etme yok mu ya? Şunları bir yok edeyim. Ayarlardan. Vallahi uyuz oldum bak. Bir de beni geldi parçaladı burada. Saldırın. Gel buraya Cepus. Gel gel. Hayır ha. Hadi bak. İşte budur. Karnesi orada yer onu. Demeyeyim şöyle. Kaçayım. Bak, git sonra buradan. Ha, karışma. Ne oldu lan bana? Kanis. Ah, bu sefer tam öldü. Çık şuradan, çık çık, gel gel gel. Topla gel. Allah bel lan. Abi bu nedir ya? Küçüklük nedir? Ben benim bilmem lazım olsun. Ben uzaklaşayım. Şu bombayı. Evet, sekiz bin iki yüz puanla şu an birinciyim. Şu an gitgide de düşüyor. Yem yemem lazım. Ay ben buradan nefret ettim şu an. Ay yine öldük. Şansımı deneyeyim dedim. İyice kötü ettim. Ben şimdi otuz saniye nasıl dayanayım? Biri bana açıklayabilir mi? Abi git öl şimdi. Bu benim mallığıma. Ben abi. Git şu an küçücük olduk ya.
Nebula gel seni yiyeceğim. Al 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 al. Ah! Hayırdır? Hayır lan. Hayır yapamadık ama. Neyse korona yiyelim. E şu an eskiden iyiyiz. Atma tabi bak bak tabi. Bak. Abi ben şurada kaldım ya, adamlar ne kadar büyümüş şuna bak. Ya nedir bu? Ya atamadık da. Ya oğlum gelip bana niye sıkıyorsunuz? Ben neyim ya? Ben şunun içine girenin ben. Ya bir de Allah'ım ya. Bir de oraya geç. Lan yürü. Abi arkadaşlar o kadar şanssızım ki yani. Bu şanssızlık başka kimse de yok. Ben burada on dokuz saniye in, in, nana. İmkansız dayanamam. Hemen büyüyor, hemen Victor yiyeceğiz, hemen hemen büyüyor. Büyü büyü büyü. Ah! Neyse ben Victor yiyeceğim. Olmaz. No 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 no. No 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 no. Gel de kırk saniye bekleyeceğiz. Şu divisörü yiyebilir miyim? Divisör. Gel divisör bana. Bana gel. İçime gir. İçime gir. İşte budur. Biraz daha ver bak. Finkston'a bak. Finkston mudur mu? Finkston mudur? Bak baba bak. Geliyor. Ya al işte al. Abicim. Şuradan çıkar mısın? Ya adamlar kocaman olmuş. Ben ne yapıyorum burada ya? Bir çık şuradan vallahi gına geldi. Nedir bu ya? Hop Matrix. Hop Kingston. Hadi büyüye, işte budur. Direkt otuz dört seviye. Hadi. Şu, ah! Hayır, hayır parçalanmak istemiyorum. O bomba bana gelmemeli. Atamadık da. Abi. O bomba bana gelecek değil mi?
Tensor kaçıncı? Dördüncü. İyi, yemekten zarar gelmez ama kaçacak gibi. Kaçsana, ne titriyorsun orada? Bak gitti. Ya bu sen öleceksin. on beş şeyden zararı gelmez yani, o kadar on beş tane ben şey toplayacağım ama giderim seni öldürürüm daha iyi. Abi ben gideceğim. Şu bombayı bir yere atıyorum, bakalım nereden çıkacak. Hazır mısınız? Nereden çıktı hiç bilmiyorum. Birini patlatmış olabilir. Şöyle ani bir space ama kaç. <laughs> Dancer. Uy, ne yapıyorsun burada? Gel bana gel. Evet arkadaşlar, şu an on bin olduk. Birinciyiz. Gördüğünüz gibi bu videoda e, şanssız olmadık. Biraz sonra videoyu hemen kapatacağım. Şöyle gidip intihar ederek video kapatıyorum. Şu an yani burada büyük bir kavga var. Buradan karlı çıkabilirim. Çıkamadım. Kanis. Aren. Neyse arkadaşlar. Seviyorum. Bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız da yine like atıp yine abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve görüşürüz.